Söylesene neymiş kartlar ne yapıyor?
Senin kartlardan bir tanesi obje bulmayı sağlıyor. Objeye yönlendiriyor seni. Diğeri hayaletin yerini mıhlıyor. Diğeri de hayaletin yerini öğrenmeni sağlıyor. Ama hangisi hangisi bilmiyorum oynamadığım için.
Ee, yeşil şey e, obje gösteriyor. Bir tanesi tuzak gibi bir şey, kapan gibi.
Aynen.
O büyük ihtimal mıhlayan.
Büyük ihtimal.
Kırmızı da yerini gösteren. Bir tane de yerini mi gösteriyor dedin?
Aynen, bir tanesi de yerini gösteriyor.
O yerini gösteriyor da büyük ihtimal kırmızı olan o şey. Bizim kattayken yanıyor.
Aynen. Sevdim. Tatlı. Level bonuslarını aldım mesela, daha zor görevler gelmeye başladı.
Bir dakika, öyle bir şey mi var oyunda?
Level aldın yani bak üç level'ız. Level'ına tıkla bak, yeni ev açıldı.
Bir dakika, artık şey değil bak, bir bir yok. Level aldıkça gitgide zorlanıyor.
Evet. Evet.
Haydi.
Ve on level'da mesela mesela şeyde dörtte yeni bir hayalet açacak diyor. Daha doğrusu yeni bir grade açacak, yeni bir seviye açacak diyor. Yeni harita açacak, yeni harita açacak, yeni harita açacak falan filan diye gidiyor. on seviyede yeni hayalet açıyor diyor.
Kaç seviye var? ona kadar var. onuncu seviyede bitiyor mu acaba?
Büyük ihtimal bitiyordur.
Neyse. Bir iki el daha atalım.
Ya, kaç dakika oldu bu arada biz bunun yayınını boş açalı?
Kontrat. Yayını kesmediğim için bilmiyorum da şu anda bir saat on yedi dakikadayız.
Okey, güzel. O zaman hı,
Hatta dur bakayım bir. Ee,
su içeceğim o sırada.
ya yarım saat, bir saat olmuştur. Hadi bir saat olmuş da yarım saat olmuştur.
Okey. Bir tane daha oynayalım. Umarım farklı bir hayalet gelir. Benim cidden korktuğum bir tane var.
Sen ne için şey yaptın ki saati?
Erken çıkacağım kanka. Dün çok geçe kaldık ya.
Ha.
Ben yine sabahın beşinde uyudum o yüzden. beşinde uyuyup dokuzunda kalktım.
Tamam, bir iki el daha deneriz olmadı. Sonra salarız.
Heh, geldik yine. Aynı haritadayız ama şey yani. İleride level aldıkça açılacak.
Hayaletler değişiyor. Neyse alıştık, gel.
Aynen.
Başta soğuk ama baştan şey yapıp
Farklı hayalet gelme ihtimali var. Parlak oda direkt yanındaki gözüküyor bu arada. Aynada bir şey yok. Büyük ihtimal on level'da açılan şey ya aynı hayaleti. Üst katı sen yapacaksın büyük ihtimal.
bir şey tepki verdi bu arada. Ben direkt şöyle hızlı gitmek istiyorum, gel. Hop.
Bu arada
Hı.
dediğim o korktuğum hayalet fiziksel bir hayalet bir tanesi.
Hı hı. O da gelir beni öldürür.
Ve oyuna başlayınca oyuna başlayınca ilk başta uyku haline başlıyor. Uyuyarak.
Nerede oynayacaklar?
Ben o zaman şununla başlıyorum, gel.
Neyle?
Şunu da atayım. Ya da bunu ver.
Oo, burada.
Bunu da kendimizi güvenceye almak için.
Silah mı gidecek? Evet.
Silahı getir.
Silah gitti.
Bu arada hayalet, aman yaratık burada kankam. Bu katta. Yine mi?
Gördüm. Yine manken.
O zaman ben şunu bir şuraya atayım.
Bakalım. Tamam, bitti. Şimdi gelecekler.
Gelince yakalamamız mı gerekiyor? Bir tane daha lazım mı?
Gelince şeyler çıkacak. Ruhları çıkıyor ya.
Hı hı.
Ben hani gördüm. Bir iki tane mavi topçuk yakaladım.
Burada var, tamam gördüm ben. Şunu bir geri alabiliyor muyum? Evet. Şuraya mıhlayayım yerine gelirse. Bunu da ver geri. Bunu da ver. Bunu da buraya koy. Heh.
Yoksa haritada mı aramamız gerekiyor?
Bunu kapatsana.
Ben hiç bilmiyorum mesela.
Şuradaki gerçek mi acaba? Üstüne koşasım. Ha geliyor geliyor, tamam.
Geliyor. Elini gördüm.
Aha.
Kızgın bak ya.
Bir şey deneyeceğim, bir gelsene. Kapıyı bir kapat kanka ikisini de.
Kapıdan geliyorlar.
Yok yok. Görmeyelim. Şimdi geri aç. Yok.
Sesini duydum.
Şuradaki kımıldamıyor. O buradaki.
O kırmızı bu arada ben benim medium gözümde.
Aynen. Nasıl kırmızı? Sağdaki kırmızı mı?
Medium gözünü açınca kırmızı parlıyor.
Soldaki?
Solda yok bu arada.
Var var. Şey gel şuraya. Merdivende. Burada.
O da kırmızı. Tamam, hayaletleri gördüğümde kırmızı parlıyor.
Orada da var mısın? Arkaya mı bakacağız illa gelmeniz için? Ne yapacağız?
Ya bilmiyorum ki. Hey Ricardo.
Hey Ricardo.
Oğlum ne sesleniyorsun öyle, aklım gitti. Hello.
Ricardo Thompson, are you here?
Ricardo Thompson, are you here?
T ile mi konuşuyorduk?
Show me something.
Show me something.
T ile.
Show yourself. Can you hear me?
O niye hareket etmiyor mesela? Kayboldu.
I got you. Oğlum arkamıza güveniyoruz da bunlar buraya da geçiyor. Buraya da spawn olursa sıkıntı büyük.
Ama orada spawn olmuyorlar diye biliyorum kapının girişinde.
İyi.
Show yourself.
Geliyor. Kırmızı. Bu katta.
Ne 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 ne. Aa burada tamam. Buldum seni he. Oy.
Bak.
Heh. Azıcık daha yakınlaş.
Acaba üzerine rushlasam mı ya?
Ölmeyelim şimdi durduk yere ya.
Kırmızı yanıyor. O efekti sevdim bu arada. Yenilikçi bir efekt.
I see you.
Hello there.
Hello there. Are you friendly? No diye bağırmıştım şimdi. Koşu koşu.
Bak çok gülerim ha. Bu arada evet. Mankenin koşma huyu var çok sinirlenince. Abi lan.
Önü, koşarsa diye önüme koydum.
Ya aslında korkutum da yemek de istiyorum ha.
Bu. Sen mi rushlarsın ben mi rushlayayım? Deneyeyim mi?
Gerçeği değil ya.
Gerçi şu mu acaba?
Şurada var. Çok götüm de güvenmiyor.
Şu anda burada değil.
Ha?
Şu anda burada değil. Bak yanmıyor benim şey kağıt.
Çok götüme de güvenemiyorum.
Şimdi mankenlerin arasında geçiş yapabiliyor mu? O büyük dert.
Evet, yapıyor.
E ne yapacağız? Böyle gidecek mi? Hop.
Bu katta. Gitti yine.
Can you hear me? Hayır bak üst katın merdivenine gideceğim. Buraya ışınlanacak. Burada.
Buralarda.
Gördüm. Aa geri gitti.
Utangaç hayalet demişti ya, unutma.
Lan sen mi açtın onu?
Ben açtım.
Şu anda bu katta yine.
<clears throat> Yine gitti.
Ay.
Çok pardon, özür dilerim.
Dur bakayım bir.
Yine geldi.
Bu kattan gidince haber versene bir dur. Gitti. Hı. Merdivenden gelip duruyor ya. Merdivende yakalayabilirsem yakalayayım. Ne işe yarıyormuş ona görürüz.
Mesela yandaki tuvalet bende parlıyor nedense.
<laughs> Girip baksana bir.
Bu katta bu arada haberin olsun. Oo burada burada gördüm. Tamam bu. Şu.
Saldır bana. Öldürdü beni.
Yine mi?
Hiçbir şekilde şey atmıyor bu arada. Korkut atmıyor. Çok basit bir korku tarzı bir şey atıyor.
Ekran yok mu şeyi?
Aa.
E, gel buraya.
<laughs> Zamanla çoğalacaklar. Dikkat et. Bu arada evin her yeri manken ha.
Ya uzaklaştım mı kesin öldürecek beni, ona eminim. Bir de saat sayıyor. O niye sayıyor?
O saat ilerledikçe daha da agresifleşiyor.
Ben burada güvendeyim, sen düşün.
Bu odada bu arada. Yere çömmüş olan gerçeği.
Her zaman olmuyor işte ya. Bunu çekebiliyor muyum kendime?
Bak gittikçe hızlanıyor.
Hmm.
Her yerde manken var. Bakalım ne olacak zaman bitince.
Şey bekliyorum. Buraya gelip kendimi yakalamıyorum. Benim mi bir şey yapmam gerekiyor?
Hayatta mı kalmamız lazım acaba süre bitene kadar? Çok merak ettim. Hepsi bir anda rushlarsa ne gülerim ha.
Ay efsane olur.
Düşünsene evin her yerinden koştura koştura mankenler üzerine geliyor.
Kaçamam da.
Tam bir video kapağı anasını satayım.
Hayır bak ekranın sağında solunda da değişiyor. Gö Lan kafayı mı çiziyorum ben ufak ufak? Galiba. Show yourself. Are you friendly? <laughs> Dost olalım mı? Casper.
Bu arada çok da hareketli değiller hala.
Bu kat da hala yok burada.
Çoğalmışlar yine.
Kanka kaç tane çoğalacaksınız?
Ben dedim sana yirmi yirmi beş tane oluyor bunlar diye. Her yerdeler.
Au. Tamam yakaladım. Da yakaladıktan sonra iyi.
Tamam, hayatta kalmamız gerekiyormuş. E'ye basılı tut.
Aldım. Son bir atak atmasın.
Tamam, süreye bağlıymış bu.
Biri öldükten sonra direkt süre... Bağırma ama öyle.
İyi, güzel.
Tam benim gibi korkaklar için işte ya. Ah kapıda dur kazan, kapıda dur kazan. Şansımıza bir tane istiyor ama. Ve şu e, ne bu? Bu zımbırtı. Aa bunu aslında şeyde yapabilirsin. Başka yerlere. Kesin isteyecekten bunu ileride.
Hmm, taşıyabiliyorsun.
Hayaletin olduğu yere götür.
İleride isteme ihtimali var.
Kesin ister onu.
Oyun aslında korkunç değil.
Hocam hiç öldürülme mekaniğini görmedim. Onu bir görsem alışacağım. Hani
Dene.
Level almadığımız için mesela şeyimiz yok, biletimiz yok.
Aynı hayaleti gördüğümüz için bir şey de olmadı.
Aynen. Oyun zor değil.
Aa bak bu sefer small değil medium ev.
Kolay da değil.
Ev değişti.
Aynen. Medium evler falan gelmeye başladı.
Ups.
Ama yeni contract alabiliyoruz yanından mesela. Direkt.
Aa nasıl yaptın onu?
Aşağıda find new contracts diyor ya.
O sende diyor.
Ama ev sahibi yani. Oda sahibi ben benim yaptığım için o bende var.
Hı hı.
Valla kanka oyun zor değil. Oyun güzel. İleride daha da güzelleşiyor. Hadi bir el daha atalım. Ama düzgün bir şey bulalım. Bak Dangerous hayalet var. O olmasın.
Expert dört dediği zorluk mu?
Aynen.
Training yazıyor, agent yazıyor.
Expert.
Onlar ne?
Seviyeleri. Sayısı ne kadar yanındaki parantezde arttıysa o kadar güçlü.
Ghost Ride dedi ne?
Ghost Crate mi?
Ghost Grade.
Ghost Crate hayaletin ne kadar e, acımasız olduğu. Sayı ne kadar yüksekse o kadar acımasız.
Üstteki bizden istediği parçaların zorluğu, alttaki hayaletin zorluğu mu?
Aynen. Üstteki araştırma zorluğu, alttaki hayaletin zorluğu.
Şun ah geçti diyormuşum direkt.
Geçtim geçtim.
Blood bir şey vardı orada.
Ee, abi bir tane var aşağıda orta evde.
Kana susamış falan dedim.
Bak bak. Bakalım ne gelecek hayalet.
Bu arada şey fazla bir işe yaramıyor diyeceğim. <laughs> Şu anda kesin patlatacak beni ileride.
Kar ne? Karton Master mı?
Yok. Engineer.
Ha, Engineer.
Ama şey düşünsene.
Bak.
Aa bura güzelmiş. Çevreyi bir tık daha geliştirseler güzel olabilir ama. Oydi.
Aha çıktım kanka ileride evden.
Yok yok. Ups. Ben direkt bir şey sorabilir miyim?
Fısıltımı duydum ben. Ha.
Bizim arama zımbırtımız nerede? Aman arama diyorum şeyimiz.
Ayin mi?
Aha.
Bilmiyorum. Orta evdeyiz ilk defa.
Tamam ben malzemeyi buldum.
Ama aynı hayaleti değil.
Ben şu silahı ortaya götürüyorum.
Okey.
Klasik. Hırladı bu arada. Aa buldum.
Hırladı mı?
Tamam. Aha.
Nasıl hırladı?
Bilmiyorum. Daha demin bir kırıltı geldi.
Siktir. Evet. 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 Nefret ediyorum bundan.
Ne oldu?
Görürsün şimdi. Gelsin buraya abi.
Bir saniye.
Gel bak. Tipe bak.
E direkt öl... Aa başlattığım için direkt seni öldürdü gitti. Öldürmedi.
Korkut attı.
Bir tane daha mı var o zaman?
Yok kanka. Hayaletimiz bu.
Bak bir parçamız daha var.
Aa bir tane daha var.
Korkut'ta bu mu ekrana geliyor?
Koşma.
Niye? Lan tepeme çıktım.
Yine geldi amına. Öldürdü bu sefer. Ih.
Bu ne?
Aa, bunu hatırlıyorum. Kanka haritanın birkaç yerinde bunlardan var. Onlardan bir tanesine geçip diğer noktasını bulman lazım. Yandaki perdeli yerde bir tane var. Şimdi diğerini bulman lazım.
Geliyor.
Aa geldi.
Ne oldu artist ha? Ha?
Bu amcık sese tepki veriyor. Dikkat et.
Dostuz dostuz dostuz. <gasps>
Hiçbir şey korkutmuyor, gördün mü? Ses vermiyor yani.
Allah senin cezanı vermesin. Bu muydu lan?
O korktuğun şey bu kanka işte senin.
Ya bırak, böyle korku oyunu mu olur?
İşte diyorum sana araştırma oyunu, korku değil. Tatlı bir araştırma oyunu.
Bu kör herhalde direkt.
Kör. Sese gidiyor. Ben sana koşma dedim ya. Sen koştun diye ben öldüm kanka.
Hadi be.
<laughs> Aşağıda kanka diğer parça. Abimiz nerede bilmiyorum.
Dur bakayım, bir taktik deneyeceğim.
Ben de o sırada bir settings'e bakacağım. Kontrole.
Ben böyle yavaş yavaş mı gitmem lazım her yere?
Yani koşu sesine veya hareket sesine, gürültüye tepki veriyor. Kapıda bu arada. Gördün mü bak? Hareket etme, hareket etme. Sağa sola dönme.
Ben bir ufak bıraktım. Diğeri neredeydi?
Karşıdaki tuvalet kapısı var ya, küçük kapı.
Şu.
Aç o kapıyı.
Dın edecek değil mi şimdi? Tabii ki de.
Geri kaç. Oraya gelecek o. Geliyor.
Ay yakaladı. Hadi be, çok çabuk yakaladı.
<laughs> Koşturuyor çünkü.
Bırakacak mısın geri? Yok, öldüm. Ah.
Olsun olsun. Ama runner geldi bak. Bak dedim, sese duyarlı.
<laughs> Değişik çar. Güzel.
Sevdin mi?
Ben sevdim oyunu. Oyun güzel. Oynanır.
Kanka oyun tatlı. D B D mantığında aslında olan bir oyun. Yani bir tuzak var, bir şey var. Aktif etmen gerekiyor, düzeltmen gerekiyor.
Tabii ilerideki hayaletler daha kötü, onu biliyorum. Mesela şey var, susturucu var. Ona daha denk gelmedik. Bir de o gölge hayaleti. O gölge mesela ayna diyarına çeken şerefsiz.
Ben aynadan korkuyorum. Ayna filmini zaten bir kere izledim. Hani aynaya bakamadım bir süre.
Bu öyle zaten. Ayna diyarında hiçbir şey yapamıyor. İşte.
Bir de küçükken izledim onu. Cidden aynaya bakamadım ya.
Güzel ama güzel güzel. Sevdiysen oyunu beğendim yani.